Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan e, yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlarım, uzun süredir takip etmiş olduğumuz sekiz bin yüz elli hattının üstünde bugün ilk kapanışımızı yaptık. Malum bugün faiz kararı vardı. Bu rakamın üstünde tutunup tutunmayacağımız çok önemli. Eğer yarın e, Cuma, yarın da bu rakam üstünde tutunursak e, kıymetli dostlar sekiz bin yüz elli rakamının üstünde iki gün ve bir haftalık kapanış yaptığımız için e, artık yönümüzü yukarı e, çevirebiliriz. E, yukarıdaki e, hedefleri verebiliriz. E, teknik olarak sekiz bin yüz elli hattı arkadaşlar şu e, Ekim ayında bir kırdık. Ekim ayında. Ekim ayından sonra bir daha bu bölgeyi göremedik arkadaşlar. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, yani dört aydır sekiz bin yüz ellinin üstüne atamıyorduk. İlk defa bugün bu rakamın üstüne atarak güzel bir kapanış yaptık. Tek handikap e, bir pin gibi görünse de e, malum bugün e, Merkez Bankası faiz kararı vardı. Bu faiz kararından kaynaklı gün içerisinde sert bir yukarı alıp sonra sert aşağı verdikleri için e, buradaki pinleri çok dikkate almamak lazım. E, kapanış e, kapanışa dikkat etmek lazım. Kapanış sekiz bin yüz ellinin üstünde. Önemli olan bizim için bu rakamın üstünde kapanış yapması arkadaşlar. Şimdi e, bu rakamın üstünde kapanış yapmakla beraber teknik olarak kıymetli dostlar artık dokuz bin iki yüz hedefini rahatlıkla verebiliriz. dokuz bin iki yüz hedefini. Çünkü e, bu bölgedeki yapının ana hedefi orta vadede burasıdır. Ha, bunun dokuz bin iki yüz kırk bölgesi, dokuz bin iki yüz elli, yani dokuz bin iki yüzün ata, üstüne atabilecek bir çıkış. Bunu ne kadar sürede yapar e, onu bilemeyiz. E, tabii bu arada e, önümüzdeki en güçlü dirençlerden bir tanesi sekiz bin beş yüz elli. Teknik olarak yarın özellikle sekiz bin iki yüzün üstüne atarsak arkadaşlar e, burada sekiz bin dört yüz sekiz bin beş yüz hattına kadar bir yükseliş e, rahatlıkla bekleyebiliriz. Zaten biliyorsunuz dün burada ufak bir çanaktan bahsetmiştik. E, bu çanakta şöyle bir çanak vardı kıymetli dostlar. Bu çanağın zaten hedefi şu şekilde sekiz bin üç yüz elli, sekiz bin üç yüz şey, sekiz bin üç yüz seksen beş hattına kadar bu çanağın hedefi var demiştik. Dolayısıyla e, yarın şuradaki şu son pin e, sekiz bin iki yüz on bire dikkat edeceğiz. Bu rakamın üstünde yönümüz tamamen yukarı e, döner ve ivmeli bir şekilde yukarı gidebiliriz. Çünkü bu bölgenin üstünde e, tutunması gerekiyor. Bu elzem. Sadece şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu ciddi anlamda bir sıkıntı. İnşallah bu e, problem yaratmaz ileriki aşamada.
E, kıymetli dostlar, hacimde biraz sıkıntımız var. Daha önceki çıkışlar gerçekten ciddi hacimlerle olmuştu. Şu an için böyle bir hacim yok. Bu da bizim için ciddi anlamda problem diyebiliriz. Peki dönüyoruz, aşağı dönüyoruz diyebilmek için rakamımız nedir? Arkadaşlar, e, sekiz bin doksan beş rakamı artık bizim şu rakam arkadaşlar. sekiz bin doksan beş bugün gördüğümüz en düşük rakam bu. sekiz bin doksan beş rakamı. Bu rakamın altında e, problem yaşarız gene. En azından on beş dakikalıkta sekiz bin doksan beş rakamının altında on beş dakikalıkta, yani V I O P'ta işlem yapan arkadaşlar şurayı takip edecekler. Rakamı da vermiş olalım. V I O P'ta işlem yapan arkadaşlar sekiz bin doksan beşin altına gelirse stop olmaları gerekir. Ama spot'ta işlem yapan arkadaşlar e, bir sıkıntılar yok. Onlar yine yedi bin dokuz yüz on beş rakamını takip etmeye devam edecekler. Şurasını. Bu bölgenin altında kapanışlar görmediğimiz sürece teknik anlamda yönümüz yukarı diyebiliriz. Ve şu şekilde umarım bir kanal oluştururlar ve bu kanalla yukarı doğru. Çünkü birinci, şöyle söyleyelim, e, birinci temasımız geldi. Özellikle sekiz bin iki yüz onun üstünde şu kanal hedef olarak çok rahatlıkla arkadaşlar sekiz bin üç yüze kadar bir hedef verebiliriz yarın için. Eğer sekiz bin iki yüz onun üstüne atarsa e, şu kanal hedefi teknik olarak sekiz bin üç yüzlere kadar. E, zaten bizim buradaki çanak hedefimiz neydi? Şu bölgedeki çanak hedefimiz arkadaşlar sekiz bin üç yüz seksendi. Rakamlarımızı umarım not almışsınızdır. sekiz bin doksan beşin altına gelmediği sürece V I O P tarafında bir sıkıntı yok. Kıymetli dostlar, sekiz bin doksan beş spot için yedi bin dokuz yüz on beşe kadar bir istilap hakkımız var. Buraya kadar sıkıntı olmaz. Spotta mal taşıyan arkadaşlar yedi bin dokuz yüz on beşin altına gelmediği sürece mal taşıyabilirsiniz. V I O P'taki arkadaşlar sekiz bin doksan beşin altına gelmediği sürece sıkıntı yok. Mal taşıyabilirsiniz. Yarın yukarıda sekiz bin iki yüz onun üstüne atar tutunursak sekiz bin üç yüze kadar bir, e, kanal hedefimiz var. Ayrıca buradaki, e, uzun buradaki şu çanak hedefimiz ise sekiz bin üç yüz seksen bölgesi diyebiliriz. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere bakacağız. Endeksle ilgili çok fazla konuşacak bir şey yok. Ee, çok güzel bir kapanış aldık. Umarız bu kapanış devam eder arkadaşlar. Çünkü bu kapanışın devam etmesi bizi teknik anlamda gerçekten, e, yeni bir rally'nin başlangıç aşamasındayız. Bunu diyebiliriz. Eğer burası şu bölge üzerinde sekiz bin yüz elli üzerinde birkaç gün kalırsak, burayı iyice pekiştirirsek bundan sonrası yön yukarı diyebiliriz. E, yukarılardan gelip onay alabilir. O ayrı bir şey. Ama ana yönümüz yukarı do-, döndü diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi sorulan hisselere bakalım.
Ee, Ahmet Çinbaş teşekkür ederiz. ODAŞ demiş arkadaşlar. ODAŞ'tan başlayalım. ODAŞ bugünün flash kağıtlarındandı. Ee, gayet güzel bir tepki verdi. ODAŞ'ta benim beklediğim iki tane hat var arkadaşlar. Yani günlükte henüz ODAŞ'ın almasına çok vakit var. ODAŞ'ta e, şuradaki ufak yapının hedefi, şu yapının hedefi dokuz otuz sekiz ama şuradaki büyük fincan kulp olarak düşünürsek bunu on kırka kadar, on otuz beş, on kırka kadar alabilirler. Bugün gayet güzeldi. İnşallah yarın e, özellikle şu dokuz kırkın üstüne atarsa arkadaşlar on kırka kadar bir potansiyel barındırıyor ODAŞ diyebiliriz. Ali Rıza Bey, Fadime Hanım teşekkür ederiz. Emkel denmiş arkadaşlar. Emkel'e bakalım. Şimdi arkadaşlar Emkel şu bölgede aslında şu önceki çizimleri bir kaldıralım. Şu bölgenin üstü olumlu. Ama özellikle şu son hattı da geçmesi gerekiyor. Onu söyleyeyim. Yani eğer e, en kötü ihtimal arkadaşlar şu hattı geçerse, bakın şu hattı geçerse arkadaşlar otuz ikiye kadar bir potansiyel barındırıyor. Yani önümüzde yirminin üstünde tutunmak kaydıyla önce yirmi üç sonra otuz bir seksene kadar bir hedef verebiliriz Emkel'de. Yani yapı güzel ama özellikle şu yirmi üçün üstüne atması lazım hareketin devamı için. yirmi üçün üstünde ön tamamen açık görünüyor. Bir de haftalık grafiğine bakayım. Evet aynen arkadaşlar. Yani şu yirmi üçü geçmesi gerekiyor. yirmi üçten sonra burada otuz bir otuz ikiye kadar bir potansiyel var Emkel'in. Yücel Doğan, Habib Güneş, e, Ferdi İlik, teşekkür ederiz. Ekos demiş arkadaşlar. Ekos'a bir bakalım. Ya Ekos da şu yapının hedefine kadar bir potansiyel barındırır. O da nerelere gösterebiliriz? Şurası kız arkadaşlar. yetmiş bir yetmiş ikiye kadar şu an için bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. yetmiş ikiye kadar potansiyel var. Şurada da ufak bir çanak oluşturmuş. Ee, bu çanağın hedefi de büyük ihtimal burasıdır diye düşünüyorum. Yani en azından o bölge veya birazcık hafif üstü olabilir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam o bölge. Yani burada yetmiş bire kadar, yetmiş ikiye kadar bir potansiyel var. M H R G Y denmiş arkadaşlar.
Yani benim şu bölgede beklediğim hedef altı sıfır dörtmüş. Kaçtan dönmüş? beş doksan altıdan. Yani burada altı sıfır dört hedefi var. Bu bölgeyi atar bakın. altı sıfır dördün üstüne atar tutunursa ondan sonra şurası bakılabilir. Ama şuradaki ufak yapının hedefine gelmiş olacağız. Eğer burayı geçerse arkadaşlar bu sefer çok daha yukarıları teknik olarak hedef verilebilir. Burası da neresi olur? sekizler hedef verilebilir. Yani altının üstüne sekiz hedefi verilebilir ama yanıltabilir de. Çünkü bu grafik daha çok yeni. O yüzden e, emin olmak, e, emin olarak hareket etmenizi tavsiye ederim. Stoplu takip edin. Çünkü göremeyebilir şu yukarıdaki hedefi. iki yüz kırkı geçerse burası al verir. iki yüz kırk. Neotek iki yüz kırkı geçerse yukarı ivme başlar. Arkadaşlar iki yüz kırka kadar e, biraz bekletecek gibi. Semih Bey merhaba, teşekkür ederiz. Ülke Hanım. Mehmet Bey, Dov bugün teknik olarak günlükte al verdi. Yani şöyle e, Semih Bey, ikili tepe, evet, endeks buradan dönerse ikili tepe olur. Arkadaşlar endeks burada tutunamazsa ikili tepe olur. Şişe denmiş kıymetli dostlar. Şişeye bakalım. Önce bir saatlik bakalım. Pardon, günlük. Ya şişede günlük için bu kırk dokuzun üstüne atması gerekiyor. kırk dokuz geçerse burada hareket hızlanabilir. Günlükte durumu nasıl? Günlükte de kırk sekiz elli. Yani şöyle söyleyeyim. Buradaki şurada fincan, ufak bir fincan kup yapmış ya saatlikte. Bu çalışırsa zaten bizim günlük hedefimizin üstüne atacağı için günlükte de al verdirir bu kağıt. Pardon, günlükte elli demiş. Şurası. Evet. Günlükte de al verir. Yani şöyle söyleyeyim. Yarın saatlik kırk sekiz otuzun üstüne atarsa şu kırk dokuzun üstüne atabilecek bir hareket gelebilir. kırk dokuzun üstünde de burada ufak bir yapı var. Asıl çıkışı da elli birden sonra yapacaktır bu kağıt. Asıl yukarı hızlı ivmesini elli biri geçtikten sonra yapar. Şuraya kadar elli bire kadar biraz burası sıkıntı yaratacak gibi duruyor. Çok fazla yukarı almaya çalışmışlar ama her seferinde fiyat red yemiş. Binho arkadaşlar. Binho'da benim burada iki tane hedefim var. Birincisi şurasıydı, geldi. Şu an için e, Binho'da çanak hedefi altı yüz on altı, bakalım görecek mi? Deniz Çelik, Murat Uyar, Yıldırım Bey, teşekkür ederiz. Klaser demiş arkadaşlar.
Ya Klaser şu bölgeyi kırmış, olumlu. altmış yedi ellinin üstünde bence problem yok. altmış yedinin ellinin altına gelirse burası biraz daha problem yaşar. altmış yedi elli bu rakamın altında kapanış yaparsa problem yoksa teknik anlamda burada dip çalışması bitmiş olabilir arkadaşlar. Dip çalışması bitmiş olabilir. Yani en kötü ihtimal burada seksen beşlere kadar almalarını beklemek gerekir. seksen beşe kadar alabilirler. altmış yedi ellinin altına gelmediği sürece. Öylesine biri Engin Bey teşekkür ederiz. Selman Bey, İhsan Bey sizlere de selamlar. Garfa denmiş arkadaşlar. Garfa'ya hızlı bir şekilde bakalım. Garfa için şunu söyleyebiliriz. Teknik olarak şu gayet güzel bir yapı arkadaşlar ama hedefine gelmiş mi ya da nerelere kadar gelebilir ona bakacağız. Yani Garfa'nın aslında hedefine gelmiş diyebiliriz yani. Yani şu yapı hedefine gelmiş. Neden? Ee, burada yüzde kırk üçlük bir hedef varken yüzde kırk birden dönmüş. Bence hedefine geldi burası. Yani bu yapı hedefine gelmiş. Sadece şurayı bayrak olarak değerlendirmek isteyebilir misiniz? Ee, şurada bir daha geriye gelseydi bayrak olurdu. Bayrak olarak da değerlendiremeyiz maalesef bunu. Şu yapı da hedefine gelmiş. Enka denmiş arkadaşlar. Ee, Enka'da ya Enka'nın daha çok vakti var. Enka biraz değişik bir kağıt. Yani biraz e, bir türlü teknik yapı hedeflerine gelmekte bazen çok güzel hareket ediyor, bazen sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Ee, Enka için şu bölgeyi geçene kadar bence bir şey beklemek lazım. otuz sekizin üstüne atana kadar. Yani saatlikte tamam bu böl saatlikte otuz altının üstünde burası yukarı hareket başlatabilir. otuz altıyı geçerse. otuz altı hareketi şu günlükte de al verdirebilecek bir hareketi başlatabilir. Yani otuz altının üstünde otuz sekiz hedefi var. otuz sekiz geçerse burada hareket hızlanır. otuz altıyı geçmeden problem bence. otuz altının üstüne yerleşmeden daha doğrusu sürekli bakın hızlı hareket ediyor ama bu kağıt çok fazla pim bırakıyor. O yüzden ben bu kağıtta işlem yapmayı çok sevmiyorum Cem Bey. Gürcan Bey, Kudret Bey teşekkür ederiz. Hoca da teşekkürler. Ayen denmiş arkadaşlar.
Ya A N yirmi altıyı geçerse belki bir hareket gelebilir. yirmi altı. Şu maviyi kırarsa tehlikeli. Bu yapı bir aşağı gelmesi gerekir normalde. Bakın şöyle bir hareket yapsa çok daha sağlıklı olur. Burası şu haliyle arkadaşlar bir takoz görüntüsü var. Bakın şu görüntü var. Şunu biraz daha çektik mi? Onun için bu kırılsa çok daha hoş olur. Yani şu tehlikeli bir yapı. Onu söyleyeyim. Bir gelse çok daha hoş olur. Ee, ya da şu üst bandı kırıp hızlı bir şekilde yukarı almaları gerekir ki o zaman kurtarabilir. Şurasını. Arkadaşlar şu üst maviyi kırarsa kurtarabilir. Yoksa bu kağıt bir aşağı gelmek zorunda. Serdar Bey, Teoman Bey, C V Enerji denmiş arkadaşlar. C V Enerji. üç yüz yirmi beşi geçerse burası al verir. üç yüz yirmi beş C V Enerji. Yani dip çalışması bitmiş deriz. Şu anda buna bu hep tepkiydi. Ama üç yüz yirmi beşin üstüne atarsa burası yukarı hareket başlatabilir. Şu an için tehlike. Hala tehlike geçmiş değil bana göre. Hüseyin Bey, İlker Bey, teşekkür ederiz. Süleyman Bey, B R S L M denmiş arkadaşlar. B R L S M. Yani bu kağıtta yukarı ivme devam ediyor. Teknik olarak otuz üç hedefi var. otuz üç, seksen otuz üç hedefi var. Ee, yirmi dokuz altmış üstüne atarsa şu otuz üç bölgesine kadar alabilirler. Yapıda çok bir sıkıntı yok. Sadece rakam olarak yirmi beşin altına sarkarsa stop olmanızı öneririm. yirmi beşin üstünde kaldığı sürece otuz üçe gider buradaki kağıt. Mehmet Topal, Mehmet Almaz, Borusan denmiş arkadaşlar. Borusan mensucat mı? Bu yatırım mı? Arkadaşlar mensucatsa yedi yüz altı şurayı geçene kadar bekleyin. Aşağı dönmüş. Yani her seferinde dip tepe dip tepe tepeler. Şurayı geçmediği sürece şunu yapabilir. Dikkatli olun. Şu an için güzel, bugün için çok güzel tepki vermiş. Umarım tepkinin devamı gelir. Burada yedi yüz altının üstüne atarsa burası da al verir günlükte. Binho'ya biraz önce baktık. Binho sorulmuş tekrar. Binho'ya baktık değil mi arkadaşlar? Yanlış mı gördüm?
Bakmadık. Binho'ya baktık arkadaşlar. Yanlış görmemişiz. Tamam. Yani Binho burada benim gördüğüm hedef altı yirmi, altı yirmiye kadar çanak hedefine doğru devam ediyor. Şu an için bir sıkıntı yok. P kent denmiş. Petrokent'te Tobo mu var? Tobo mu var denmiş. Ya Petrokent'te ben haftalıkta bir obo vardı. Şurası arkadaşlar. Yani bu, bu yapının hedefi dört yüz kırk. Ama günlükte bir şey göremedim. Günlükte bir obo falan yok. Siz şurayı kastediyorsanız en azından buraya kadar gidip geri gelmesi gerekirdi. O da olmamış. Sadece şunu söyleyebilirim. Özellikle e, şurayı geçerse güzel bir yapıya bürünebilir. Şu hattı geçmesi gerekiyor. Şuraya kadar bir hareket gelebilir ama e, kaçı geçmesi gerekiyor? Öncelikle üç, iki yüz doksan yedi, üç yüz, yani üç yüz rakamın üstünde üç yüz kırk dört, burayı geçerse altı, altı yüz yirmiye kadar bir hareket getirebilir. S N G Y O denmiş. Arkadaşlar burası al vermiş. Hedefini hemen verelim. Çünkü daha önce bu bölgeyi kırması gerekiyor demiştik. Kırmış. Teknik olarak üç doksanlara kadar bir hedefi var. Şu üst banda gidersek daha mantıklı. üç doksan arkadaşlar. Şuraya kadar alabilirler. Bobet denmiş. Bobet arkadaşlar yukarı ivme devam ediyor. Nereye kadar bir alım gelebilir? Şu kısma kadar beklenti içine girebiliriz. Kaçmış? otuz sekiz altmışa kadar bir yapı hedefi var diyebiliriz. Timosan denmiş. Timosan. Haydar Bey, Timosan'ın e, şurayı geçene kadar dokuz yirmi son şeymiş. Burayı geçene kadar biraz problem yaratır. Onu söyleyeyim. E, doksan ikinin üstü olumlu, doksan altının üstü çok daha olumlu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Onu da söylemiş olayım. Yani bu kağıt şu şekilde bir e, ters flama şeklinde e, hareket ediyor. Ya şunu yapacak, bir geri gelip şunu çok daha sağlıklı ya da sert bir şekilde alacaklar. Yoksa bu kağıt bir geri gelmek istiyor. Onu söyleyeyim. Yani bir geri gelip ondan sonra gitse daha sağlıklı olur. Öyle söyleyelim.
Kopol denmiş arkadaşlar. Aynı şey bu Kopol için de geçerli. Kopol'un tek avantajı bu bölgeden yani pin atarak dönmüş. Diğerine çok şey yapmıyor. Yani diğerine göre biraz daha güzel duruyor. Onu söyleyelim. kırk beşin üstünde burada hareket devam eder ama e, aynı durum burada da maalesef var. Yani hızlı bir şekilde burayı kırması lazım. kırk beşin üstüne atarsa tehlikeyi atlatır. Yani ters filama şeklinde arkadaşlar e, şey yapıyor günlükte ters filama şeklinde hareketler var inşallah. Vestel'de bakın ben günlerdir söylüyorum bu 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 hat tehlikeli. Bir de saatlikte bakalım çünkü saatlik yapılar biraz daha güzel olabiliyor arkadaşlar. Yani Vestel'de saatlik yapı bakın güzelmiş. Saatlik yapı güzel. Burası çalışırsa günlüğü düzeltebilir bakın. Onun için elli yirmi. elli yirminin üstüne atarsa Vestel burası günlüğü de düzeltebilir. Haberiniz olsun. elli yirmiyi aşarsa elli üçe kadar bir potansiyel barındırıyor. Bu da günlük yapıyı düzeltebilir. Yoksa bu hal, çünkü şurası önemli bakın. Şurayı geçene kadar rahat etmez. Şu elli elli bir altmışı geçene kadar bu kağıt rahat etmeyecek. Bugün güzel tepki var. elli bir altmışı geçsin biraz daha rahatlar. Sasa denmiş arkadaşlar. Sasa'ya bakalım. Ya Sasa'da bugün tepki güzel. Saatlikte al verdikten sonra çok güzel bir tepki yaptı arkadaşlar. Şurası saatlikte bir fincan kul. Şimdi size hep diyorum ya saatlik hareketleri saatlikte çok daha e, hızlı yakalarsınız diye. Şuradan itibaren e, güzel bir tepki var. Saatliğin hedefi otuz dokuz bölgesi ama özellikle günlükte bu rakamın üstüne attıktan sonra asıl rahatlama gelir. otuz dokuzun üstüne kapanışlar da yoksa son dip burası olduğu için burası onay mı onu göreceğiz. otuz dokuzun üstü olumlu. Arkadaşlar son bir İhsan Tahsin Bey pardon bir şey sormuş. Demiş ki zirveye geçen hissede hedef fiyat verirken kanal boyu kadar mı birim bazlı mı? Ya şöyle yüzdelik değil. Burada kaç birimse o kadarlık. Mesela şöyle yapıyorum ben. Diyelim ki şu çizimleri bir mesela saatliği açayım, göstereyim saatlikte. Bakın saatlikte şurası şu boy kadar yukarı gitmesi beklenir bunun. Bunun aynısı mesela biz burada şöyle dersek yüzdelik Burada bir kırk sekizlik bir şey var bak diyorsun. bir kırk sekiz birimlik bir yükseliş var. Tamam mı? bir kırk sekiz. Şuraya koyduğumuz zaman bir kırk sekiz ama yüzdelik dediğim zaman yüzdelikte olmaz. Yüzdelik dört nokta on bir şurası. yüz, bir kırk sekiz birim gidersek ne olur? bir kırk sekiz çok az bir fark olur. dördün altında oluyor. Yani ben burada rakam olarak beş kademe ise beş kademe alıyorum. sekiz kademe ise sekiz kademe. Yüzdelik olarak almıyorum. Yüzdelik olarak biraz yanıltabilir. Yüzde olarak almayın Tahsin Bey. Tamamen yani ben orada oturup onu da hesaplamıyorum. Buradakini kopyalayıp buraya yapıştırıyorum ya da aynısını alıp buraya direkt koyup hedef fiyatı o şekilde belirliyorum. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca e, abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olsunlar. Telegram grubumuza da bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.